Evet, şimdi LGS ve burslulukta çıkan sorulara bakacağız. Aşağıdakilerden hangisi cebirsel ifadesinin çarpanlarından biridir? 2018 LGS'de karşımıza çıkmış bir soru. Arkadaşlar bakın 3x kare eksi 6x artı 3y kare. Ben böyle bir ifadeyi çarpanlarına şu anda ayıramıyorum. Düşünüyorum ne yapacağım? Baksana hepsinde ortak bir çarpan var. Hepsinde ortak bir çarpan olan 3 ortak parantezine alsam x kare eksi 2xy artı y kareyi elde edeceğim. Sen bunu bilmiyor musun? Biliyorsun. Bu neydi? X eksi y'nin parantez karesiydi hocam. Demek ki bu ifade 3 çarpı x eksi y'nin parantez karesi şekline döndü. Çarpanlarından biridir diyor. 3x diye bir çarpan var mı? Yok, sen gittin. X artı y diye bir çarpan var mı? Yok hocam, bu da gitti. 3y kare diye bir çarpan var mı? O da yok hocam. Y eksi x diye bir çarpan var mı? Şimdi bazılarınız hocam y eksi x diye bir çarpan yok diyebilir ama kuzum şunun negatif olan yani y eksi x bu ifadenin bir çarpanıdır. Niçin? 6 sayısının çarpanları 1, 2, 3, 6 oluyor da eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 6 olmuyor mu? Oluyor. Sen 3'ü buluyorsun. Eksi 3 de bunun bir çarpanı olmak zorundadır. Geldim 2018 LGS sorusuna. Demiş ki küp şeklindeki kutunun tüm yüzeylerine şekildeki gibi eşit büyüklükte şeritler yapıştırılıyor. Bakınız tüm yüzeylerine kaç tane yüzey var? 6. Unutmayalım. Şeritler dışında kalan üçgen biçimindeki bölgeler boyanıyor. Şimdi bak şu beyazlı olan kısımlar şerit oluyor. Dışındakiler şu siyahlı olanlar boyalı bölgeyi temsil ediyor. Buna göre boyanan bölgenin alanını birim kare cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bakınız. Şu ifadeye bakalım. Burada bir üçgen var değil mi? Burada bir dik üçgen var. Bu dik üçgende bunun kenarlarının uzunluğu y değil mi? O halde sen bak burada bir dik üçgen var. Kenarlarının uzunluğu y'ye y olan bir dik üçgenin alanını nasıl buluyorsun? İki kenarın çarpımının yarısı. Yani y kare bölü 2 buradaki şu taralı alanımızı vermiş olacak. Tamam mı? Yalnız şu kısmı da bulmak zorundayım. Bu kısmın da kenar uzunluklarına bir ulaşalım. Bu kısımda da arkadaşlar bakınız şöyle bir yine dik üçgen var. Şimdi tamamı y. Şu kısım x'e. Burası ne olacak? Y eksi x. Bakalım burası da yine aynı y eksi x oldu. O halde buranın alanını bulabilmek için de y eksi x'in parantez karesini alıp 2'ye bölmek zorundayız. Değil mi? Peki hocam kaç tane yüzeyi var bunun? 6, çünkü bize boyanan bölge yani tamamının alanını soruyor. Yani şu bulduğumuz ve şu bulduğumuz ifadeleri 6 tane yüzeyler olduğu için 6 ile çarpacağız ve toplayacağız. Bir kere ilk ifade şuradaki 6 ile 2 sadeleşirse ne gelecek? 3y kare. Şimdi bir kere şuraya 3y kareyi ben bir yazayım. Artı.
Şimdi şu ifadede çalışacağım. Şununla şu sadeleşse 3 gelir. Şimdi y eksi x'in karesini alıyoruz. Bak y eksi x'in karesi ne? Y kare eksi 2xy artı x kare değil mi? Evet hocam. Yalnız bunu neyle çarpacağız? 3 ile çarpacağız. 3 ile çarparsan da ne gelecek? Şuraya yazalım. 3y kare eksi 6xy artı ne geliyor? 3x kare geliyor. Evet arkadaşlar. 3y kare 3y kare daha ne yapar? 6y kare yapar. Eksi 6xy artı 3x kare. Hangisi şıklarda var? Bakalım. Adana'ya 6y kare eksi 6xy artı 3x kare. Evet arkadaşlar, sorumuzun cevabını Adana olarak elde ettik. Geldik 2020 bursluluk sorusuna. Demiş ki bize cebir karoları ile modellenen çarpma işlemi aşağıdakilerden hangisidir? Çok basit düşüneceksin. Bu çok basit bir soru. Bunu ben nasıl çözebilirim hocam? Bak şöyle çözeceğiz bu soruları. Şimdi bunlar karolar. Bak alanı x kare. O zaman hocam burası da x, burası da x olacak. Tamam mı? Sen şu kenar uzunluğuna şu kenar uzunluğunu bulsan zaten soruyu çözersin. Pekala. Buralar hocam hep x olmaz mı? Olur. Şimdi sen şuranın x olduğunu biliyorsun şundan dolayı. Burasının alanı eksi x ise o zaman burası eksi 1. Bak burası x ise şurası eksi 1 olmaz mı? Yani burayı biz ne olarak elde edeceğiz? Bakalım 1, 2, 3, x eksi 2. Bir kere 3x eksi 2'yi bir unutma. Tamam, onu bir aldık. Şimdi şurayı bulalım. Hocam buranın bir kenarına x dersem alanın x olması için 1. Bak burası x ise şurası 1. Hocam burası x ise burası 1 olmadı mı? Buranın bir kenar uzunluğu x artı 1, 2, 3'ten x artı 3 olarak elde ettim. 3x eksi 2 ara, x artı 3 ara. O da Bursa'da karşına çıktı ve devam ettik. 2020 bursluluk sorusu. Diyor ki bir kenarının uzunluğu x artı y birim olan kare şeklindeki bir kumaştan. Bakınız kare şeklindeki bir kumaşınız var ve bunun bir kenarının uzunluğu x artı y. Bir kenarının uzunluğu x eksi y birim olan kare şeklindeki bir kumaş kesilip atılacak. Örneğin arkadaşlar yine şurada kare şeklinde bir kumaş elde edelim ve bunun bir kenarının uzunluğuna da biz x eksi y diyelim. Bakınız biz bunu ne yapacağız? Çıkarıp atacağız. Atıyorsunuz, tamam, bu taralı bölgeyi atacağız. Bize ne demiş? Kumaşın kalan parçasını, yani şuradaki boyanmamış alanın cebirsel ifade biçiminden gösterim bize sorulmuş. Soru çok basit değil mi? Yapacağın işlem buranın bir kenarı x artı y ise x artı y'nin karesinden neyi çıkaracağım? Buradaki x eksi y'nin karesini çıkarırsam olayı bitiririm. Tamam mı? Şimdi hocam biz bunun sonucunu nasıl biliyoruz? Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi diye. Yalnız bak eksiye dikkat et.
Ben bu eksi var diye parantez içerisinde yazacağım. Birincinin karesi birinci ile ikinci çarpımı iki katı artı ikincinin karesi diye. Şimdi eksiyi dağıtacağım. Dışarıya çıkarıyorum. X kare artı 2xy artı y kare olduğu gibi yazdım. Eksiyi dağıttım. Eksi x kare artı 2xy ve eksi y kareyi elde ettik. Sadeleşenler var. Evet. Bunlar birbirini götürdüler. Bunlar birbirini götürdüler. Geriye 2xy artı 2xy'den 4xy kaldı. Ve arkadaşlar cevabı Denizli olarak elde ettik. Şimdi geldik 2020 bursluluk sorusuna. Şekildeki A, B, C, D ve K, L, M, N karelerin alanlarının farkı demiş. Bak alanlarının farkı. Şimdi bu karenin bir kenarının uzunluğu A, bu karenin de bir kenarının uzunluğu B olsun. Bu karenin alanı A'nın karesi, bu karenin alanı da B'nin karesi değil mi? Alanlarının farkı yani A kare eksi B kare neye eşitmiş? 40'a eşitmiş. Bize ne demiş? AB eksi KL 2. AB'ye biz A dedik. Diyor ki A'dan KL'ye de B dedik. B'yi de çıkarsan 2 olur diyor. Hocam yukarıdaki ifade yani benim şu yazdığım ifade iki kare farkından A artı B ile A eksi B'nin çarpımı değil mi? Zaten adam bize neyi vermiş? A eksi B'nin 2'ye eşit olduğunu. Ben 2 ile neyi çarparsam acaba 40 yapar. Tabii ki de 20. Yani ben buradan neyi elde ettim? A artı B'nin 20 oldu. Bizden istediği ne? AB ile KL'nin toplamı, yani A ile B'nin toplamı. Zaten biz A ile B'nin toplamı bulmuştuk. Cevabımız 20 oldu. Hemen sağdaki sorumuza baktık. 5A üzeri 4 eksi 20 A kare cebirsel ifadesinin çarpanlarından biri değildir diyor. Bak şimdi 5 her ikisinde de var. Alalım 5 parantezine. A üzeri 4 ve A kare. Hocam burada her ikisinde de A kare var. Alalım mı? 5 A kare ortak parantezine aldığınız zaman birincisinden A kare geldi. İkincisinden ise arkadaşlar 4 geldi. A kare eksi 4 iki kare farkı şeklinde yazılırsa bu ifadeyi sen hocam A artı 2 A eksi 2'nin çarpım şeklinde yazabilirsin. Çarpanlarından biri değildir demiş. 5 A kare diye bir çarpan var. A kare artı 4 şu anda göremedim. A eksi 2 var. A artı 2 var. A kare eksi 4 diye bir çarpan yok. O halde A kare eksi 4 bu ifadenin bir çarpanı olamaz. 2019 LGS sorusu aşağıdaki dikdörtgen şeklindeki ABC kartonlarının her birinden 4'er adet verilmiştir diyor. Evet bak kenar uzunluklarına dikkat edelim. 2x, 4x, 2x, 2x, 2x'e x. Bu kartonların kenarları çakıştırılarak iki tane kare prizma oluşturuluyor. Bunlardan bir tanesi buymuş. Kartonların tamamı kullanıldığına göre diğer prizmanın yüzey alanı ne kadar? Şimdi arkadaşlar bak C'den bir tane iki tane şunların karşılarında da olacak. C'den 4 tane burada kullanmış. Yani C bitti. Tamam. B'den 1 üstte 1 de altta olacağı için B'den 2 tanesini kullandı. Geriye B'den 2 tane kullanacağım. A'dan da 4 tane. Bunların ortak kenarları yani 2x 2x değil mi? Ben bu 2x'leri birbiriyle arkadaşlar ne yapmam lazım? Çakıştırılarak kullanmam lazım. Yani şöyle diyeceğim. B'yi şöyle kullandığımı düşün. A'yı da böyle kullandığımı düşün. Evet. Yani şurası B olsa B'nin kenarları neydi? 2x'e 2x. Şurada A olduğunu düşün. A'nın zaten büyük kenarı 4x'e 4x'ti. Bizden istediği bu prizmanın yüzey alanı. Yüzey alanını hesaplayalım. Mesela şu A'dan 4 tane var ya, 4x ile 2x çarpalım. 4x çarpı 2x ne? 8x kare mi? 8x kareden kaç tane var dedim ben? 4 tane. 4 ile çarparsan 32x kare. Arkadaşlar şu A'nın 4 tanesinin alanını verdi. B'den 2 tane kullanılacak. B zaten 2x ile 2x'ti. Çarptığın zaman ne gelecek? 2x ile 2x çarparsak ne gelir? 4 x kare gelecek ama B'den 1 üstte 1 de altta var. 4 4 8 x kare de bundan geldi. O halde hocam 32 8 daha 40 x kare diğer prizmanın yüzey alanını bizlere vermiş oldu. Evet, 2020 LGS sorusu aşağıda çevresinin uzunluğu 2x artı 2 metre olan dikdörtgenlerden yeterli sayıda verilmiştir diyor. Bu dikdörtgenler AB boyunca evet sırasıyla önce uzun kenarı sonra kısa kenarı olmak şekilde aralarında boşluk kalmayan şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Uzun kenarı üzerine yerleştirilen ilk dikdörtgenin bir köşesi A noktası ile kısa kenarı üzerine yerleştirilen son dikdörtgenin bir köşesi B noktası ile çakışıktır diyor. Bu dikdörtgenler x artı bir kez kısa kenarı üzerine, bak kısa kenar şurası değil miydi? Demek kısa kenarı üzerine bunlar x artı bir kez yerleştirilmiş. O zaman şunu söylersin. Hocam zaten önce uzun sonra kısa, bak uzun kısa uzun kısa, yani burada x artı bir kez bundan yerleştirildiyse tabii ki de x artı bir kez kısa kenarından da yerleştirilmiştir. O halde şunu görebildin mi? Buradaki dikdörtgenin çevresinin uzunluğu 2x artı 2 ise şimdi adam burada bak bir uzun bir kısa kullanmış yani. Bir uzun bir kısa kenarının ben çevresinin uzunluğunu nasıl bulurum? Zaten bu yarısı değil mi? Yarısı olduğu için sen şunu 2'ye bölersen o halde bir uzun bir de kısa kenarının uzunluğunu x artı 1 olarak elde edersin. Adam da zaten ne diyordu? X artı 1 kez bu eylemi gerçekleştirmiş. Bir tanesinin uzunluğuna x artı 1 diyoruz. X artı 1 kez de bunu gerçekleştirdiyse x artı 1 ile x artı 1'i çarpıyoruz. Çarptığında bu x artı 1'in karesi değil mi? Karesi ne olacak? Birincinin karesi artı birinci ile ikinci çarpımı iki katı artı ikincinin karesinden cevabı Denizli olarak elde ettiğimizi söyleyeceğiz. Evet, 2020 LGS sorusu. Kare şeklindeki boş bir panoya kare şeklindeki 3 eş mavi karton, şunlar mavi karton olsun. Köşegenleri panonun köşegeni çakacak biçimde yerleştirilmiş. Evet. Panoda boş bırakılan bölgelerin alanları toplamı, yani şurası ile şuranın alanlarının toplamı 6x kare artı 36x artı 54 santimetre karedir. Kartonların üst üste gelen bölgelerin her biri alanları birer, yani şuraların alanları birer santimetre kareymiş. Karesel bölgeymiş.
Buna göre panonun çevresinin uzunluğunun santimetre cinsinden cebirsel ifadesi aşağıdakilerin hangisi diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle diyebiliriz. Şimdi bak şuradan şöyle yukarıya doğru çıkarsanız buranın alanı 1 ise şimdi ben buranın alanı 1 ise şuralar 1'e 1 değil mi? Yani şuraya 1 dedim. Peki şu kısma da A diyeyim, tamam mı? Bu kısım daha olsa şurası A artı 1 olmaz mı? Bak şuraya A demedik mi biz? Yani yukarı çıkarsam bak şöyle noktaları takip et. Burası da A oldu. Hocam şimdi bak burası 1 ise şurası da A olacak. O zaman buranın da A olduğunu sen söylemiş oldun. Tamam mı? Pekala ben burada buranın yani büyük karenin alanından buradaki taralı bölgelerini yani şu kısmın alanını çıkarırsam işte sana burayı vermek zorundadır. Peki hocam buranın bir kenar uzunluğu 1A, 2A, 3A. 3A artı 1'dir. Öyle değil mi? Sen 3A artı 1'in parantez karesinden çıkaracaksın. Neyi çıkaracaksın hocam? Bak öncelikli olarak şimdi şuranın bir kenarı A artı 1 ise buranın alanı A artı 1'in parantez karesi değil mi? Evet. Bir de burada yok mu? Evet. 2. Bir de burada yok mu? Var. Yani kaç tane? 3 tane. O halde sen şöyle yazacaksın. Hocam burada 3 tane A artı 1'in parantez karesi var. Ben onu çıkarmak zorundayım. Yalnız şuna dikkat etmek zorundaydın. O da neydi? Şimdi bak şurayı hem bunda aldın hem de bunda aldın. Yani iki kez aldın, iki kez çıkardın. Olmaz. Şunu da hem bunda aldın hem de bunda aldın. Yani bunda da iki kez çıkardın. İşte o çıkardın 2'yi geri eklemek zorundaydın. Şimdi buranın son haline bakalım. Bunu arkadaşlar ne eşitleyeceğiz? Bu ifade eşitleyeceğiz. Bulalım. Farklı renkli devam ettim. Şimdi birincinin karesi 9a kare. Birinci ile ikinci çarpımı katı artı 6a artı ikincinin karesi. Şimdi bak şu ifade a kare artı 2a artı 1 değil mi? Yalnız eksi 3 ile genişletiyorum. Eksi 3 ile çarparsan eksi 3a kare eksi 6a ve eksi 3 oldu. Yanında bir de artı 2 var. Şimdi devam ettiriyorum işlemi. Hocam eksi 6a artı 6a gitmiş. 2, 1 daha 3, eksi 3'te de o gitmiş. 9a kareden 3a kareye çıkarırsam ne kalmış? 6a kare kalmış. 6a kareyi bu ifadeye eşitleyeceğim. Yalnız bak bu ifadeyi sen 6 parantezine alırsan ne gelecek 6 parantezinden? X kare artı 6x artı 9 geldi. Doğru mu? Evet. 6'lar da birbirini götürmedi mi? Götürdü. O halde a'nın karesi arkadaşlar bu ifadede x artı 3'ün parantez karesine benzemiyor mu? Evet hocam, x artı 3'ün parantez karesine eşit oldu. O halde a'yı biz ne olarak elde ettik? X artı 3 olarak elde ettik. Şimdi bizden istediği neydi? Panonun çevresinin uzunluğu. Panonun bir kenarı neydi? 1, 2, 3a artı 1'di. 3a artı 1. Çevresi dediği için 4'te çarpacağım. Yani 12a artı 4'ü bulacağım. A'yı ne bulmuştuk biz? X artı 3. Getir burada a'nın yerine x artı 3 yaz. O halde 12 parantezinde x artı 3 artı 4'ten çarptık. 12x artı 12 kere 3 36 artı 4'ten arkadaşlar 12x artı 40 işte bu panonun çevresinin uzunluğunu bizlere vermiş olacaktı. Evet, 2020 LGS sorusuyla devam ettik. Kenarların uzunlukları x metre 2x metre olan dikdörtgen şeklindeki oyun parkının alanı şekil 1'de verilmiş.
Ve şekil 2'de ise bu oyun parkının kenarları ikişer metre uzatılmış. Yani arkadaşlar şöyleydi. Bakınız 2 metre 2 metre uzatılmış. Evet, devam edelim. İkinci oyun parkının alanı şekil 1'deki oyun parkının alanından kaç metre fazla oldu diyor. Bak alan diyor. O zaman buranın şurası x şurası 2x değil miydi? O halde buranın alanı ne? 2x artı 2 ile x artı 2'nin çarpımını bulacağız. Ve bundan da birinci oyun parkının alanı olan 2x çarpı x'i çıkaracağız. Evet arkadaşlar, şimdi birincisini bulalım. Dağıttım şunu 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 şunu. Bununla bunu bununla bunu çarptım. 2x kare artı şunu şunu çarparsak ne gelecek? 4x. Bununla bunu çarptım. 2x artı 4 oldu. Şimdi bakalım burası da 2x kare olmuş. Hemen arkadaşlar 2x karelerin gittiğini gördüm. Bakalım ne kalmış hocam? 4x artı 2x'ten 6x kalmış. Bir de burada artı 4 var. O halde 6x artı 4 metre fazla olduğunu söyledik. Evet arkadaşlar, sıradaki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen soruların çözümlerini benden önce videoyu duraklatıp sizler yapın ve bu konuyla alakalı en az 300-350 soru çözmeniz lazım ki bu konu pekişsin. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.